Selamun aleyküm, aleyküm selam. Üstadımız radıyallahu anh yirmi, yirmi yedinci sözün zeylinde sahabe mesleği ile velayet mesleğinin mütalasında velayet mesleği ciheti ile diyor ki, biri doğrudan doğruya hakikatin incizabına kapılıp tarikat berzahına girmeden hakikati ayn-ı zahir içinde bulunmaktır. İkincisi, çok meratipten seyr-i sülük suretiyle geçmektir. Ehl-i velayet çendan fenâ-i nefse muvaffak olur, nefs-i emmareyi öldürürler, yine sahabeye yetişemiyorlar. Çünkü sahabelerin nefsleri tezkiye ve tathir edildiğinden nefsin mahiyetindeki cihazat-ı kesiriyle ubudiyetin envana ve şükür ve hamdin aksamına daha ziyade mazhardırlar. Fenâ-i nefisten sonra ubudiyet-i evliya besatet peyda eder. Buradaki besatet peyda eder ifadesini nasıl anlamalıyız? Bazı evliyaullah mesela celalidir. Bazı evliyaullah cemalidir. Sultan Hazretleri'nin ben Ebul Yusrum buyururdu. Ben Ebul Yusrum. Kolaylık babasıyım. Zorluk babası değilim. Mülayemetle. Onun hiddet ettiğini, kızdığını hiç görmedim. Hiç. Onda senelerce talebelik yapan e, şey vardı, İbrahim Efendi ve oğlu senelerce onun bize hiddet ettiğini görmedik diyorlardı. Bu Evliyaullah'ın çeşitli meşrepleri var yani, garip. Mesela Hulusi Bey'i Elaziz'de sevmeyen tek adam yoktur. Hulusi Bey öyle haşa yüz bin defa öyle dal kavuk eden, şuna buna kendini sevdirmeye çalışan bir insan değil. Öyle asker yani. Ben onu Mustafa Osman Efendi'ye söyledim. Dedim Hulusi Bey hiç kimse itiraz etmiyor. Alevi bizde çok, komünist çok. Yani Elaziz bilhassa yetmiş seksenden evvel çok dehşetli bir yerdi. Kimsenin Hulusi Bey itirazı yok. Dedi ki o bir velayet şeklidir dedi. <laughs> O bir velayet şekli dedi. Onun velayeti o şekilde dedi. Kimse ondan, ondan onu, herkes onu sever dedi o. O velayeti öyledir onun dedi.
Yani bu e, şeyde e, fenâ-i nefisten sonra ubudiyet evliya besatet peyda eder dediği e, mazhariyet-i esmada inkişaf eder. Bütün esmada inkişafı olmaz. Mazhariyet-i esma neyse onda ya mesela takva tarafı ağır basar, fevkalade takvalı olur. İlim tarafı basar, ilim fevkalade ilimle meşgul olur. Besatet peyda ediyor. Yani ne, fenâ-i nefisten sonra besatet dedi, basitlik bir kanala iniyor yani. yirmi kanaldan otuz kanaldan bir kanala iniyor. O kanalda gidiyor. Son noktayı buluyor. Besatet peyda eder dediği bu.